Hepinize selam, ben DummyWhatt. Bugün ilk videomu çekiyorum sizlerle birlikte. Roblox oynamayı düşündüğüm bir kanal. O yüzden şimdilik Roblox oynamaya <laughs> çalışacağım. Baya video çekmeyeli oldu çünkü ilk videom. Ve başladığımız gibi ulti atan var. Aha gitti. Şimdi nasıl konuşmam gerekir, ne yapmam lazım falan hiç bilmiyorum. Evet, yakaladı. Ses nasıl bu arada? İyi mi ses acaba? Aa, doğru, bunun counter'ı vardı. Doğru, counter'ı vardı bunun. Tek yedik. Evet, tek yedik. Early access falan buna Robux'u çok Robux harcayacağım bir şey değil. Sen gel buraya. Dummy'de combo yapsan ne olacak ya? Bakalım. Evet, güzel bir komboya başladım gibi. Radgo Cancel kullandı mı? Kullandı. Ona rağmen. Evet, varyant. 3 bas biliyorum. Basmadı. Bastı. Dash Cancel, Radgo Cancel'ım var. Ve oyundan çıktı. Ne kadar güzel. Bu süreyi de ayarlamam lazım. Oturum mesela şu an 2 dakika olmuş. Video uzunluğu ne kadar yapmam gerekir? Bunları falan bayağı düşünmem lazım. Kill çalmayalım. İzlenimimiz kötü olmasın. Sen mesela. Hop, şöyle bir cancel. O cancel da kullandım. Ben şöyle bir komboya başlayayım. Ve evet, başarısız olduk.
Ne kadar konuşmam lazım onu da çok bilmiyorum. Ve evet, ilk killimi almış oldum. Bu oyun sanırım dün güncelledi ya da dünden daha önce gün. Bekliyordum bayağı bir iki aydır falan beklediğim bir oyundu. Sonunda güncellendi. Uğur Aydınlı. Uğur Aydınlı kimse 456 bak bir de Squid Game numarası. <laughs> Öldürmem lazım. Ve kafası, evet, kafası gitti. Sırada sen varsın. Kenjaku, Geto. Sen ne kullanıyorsun? Jun kullanıyorsun sen de. Ve internetin mükemmel Kenjaku. Aa, Shinji kullanıyor. Nasıl okuduğunu bilmiyorum ki tam. Shinji ile herhalde. Tamam. Güzel komboya başlayalım. Radial cancel yok. Aa, ben vurmayacaktım ona, doğru. Ulan bundan kaçılmıyor muydu ya? Kaçılmıyormuş. Nasıl senin? Aa. Tamam. Şöyle bir varyant. Ve evet. Güzel. Evet, şuradan bir kill aldığımız da oldu. Kimse dalmıyor zaten. Şöyle hemen bir awaken yapalım. Bam. Şimdi şeyi göstereceğim size. Normalde bildiğiniz gibi bu One Inch Punch bir counter şeyi. Ama bunun Piercing Tempest'ta bir tane şey var. Mesela bakın, 4'e spamlayınca orada aktif denen bir şey var. Ona tıkladım mesela. Bunun tam sonuna bunu ekleyebiliyorsunuz. Ve direkt one shot bir move'a dönüşüyor. Mesela şu Bakon buraya gel. Güzel. Bakon buraya gel. Bakon sen öldün. Bakon gitti.
Ve evet. Güzel bir şey aldık. Ultimiz bitmeden. Ve A değmedim. Sen benimsin. Oo, şuna vuramadık. Atar mısın bir front dash? Gelmedi. Kenjaku ne alaka? Ya acı yine kaotik ortam oldu ya. Kaç kişisiniz? Evet, sen güya ona vuracaksın. Ya bak. Nerede o Kenjaku? Nerede o Kenjaku? Aa, öldürdüm bak onu. Ah, aha sıyırdı. Sıyırdı. <laughs> Bana gelmedi. Önümde adam vardı. Şimdi neyse, bu video bu kadar olsun. Yüklemesi falan da kısa sürsün. Edit yapmayı şu anlık düşünmüyorum. Görüşmek üzere.